Osmanlı Sultanları. Birinci Murat. Osmanlı Devleti'nin üçüncü hükümdarıdır. Orhan Bey'in Nilüfer Hatun'dan olan ikinci oğludur. bin üç yüz yirmi yedide doğdu. Osmanlı tarihinde Gazi Hünkar, Hüdavendigar olarak anılır. Orhan Bey'in ölümü üzerine bin üç yüz altmış ikide başa geçti. Dimetoka, Dede Ağaç, Çorlu, Keşan, İpsala, Ankara ve Edirne'yi geri aldı. bin üç yüz altmış dört yılında Bizans'ta bir anlaşma yapıldı. İlk kez Bizans, Osmanlı Devleti'ne belirli bir vergi vermeyi kabul etti. Yeniçeri Ocağı kuruldu. Devşirme sistemi ilk olarak birinci Murat döneminde uygulandı. Yani Rumeli'deki Hristiyan çocukları Anadolu'daki Türk ailelerine verildi. Bunlar Türk İslam geleneğine göre yetiştirildikten sonra Yeniçeri Ocağı'na kabul edildi. Osmanlı Devleti'nin başarıları karşısında Balkan devletleri bir Haçlı ordusu hazırladı. Edirne'ye doğru hareket eden kuvvetleri Osmanlı komutanı bir gece baskınıyla perişan etti. Sırp sındığı denilen bu zafer bin üç yüz altmış ikide gerçekleşti. bin üç yüz yetmiş bir yılında Balkan devletleri ile Osmanlı Devleti Çirmen Savaşı'nı yaptı. Savaşı kazanan Osmanlı Devleti'ne Makedonya'nın kapıları açıldı. Sofya bin üç yüz seksen beşte, Niş ise bin üç yüz seksen altıda fethedildi. Sırp, Eflak, Boşnak, Arnavut, Macar, Boğdan'dan oluşan kuvvetler Osmanlıları Balkanlardan atmak için bir ordu kurdular. Haçlılarla Osmanlılar bin üç yüz seksen dokuzda Üsküp'le Priştine arasındaki Kosova'da karşılaştı. Savaşı Osmanlı Devleti kazandı. Sultan Murat savaş alanını gezerken Miloş adlı yaralı bir Sırp tarafından hançerlendi. Birinci Murad'ın iç organları vefat ettiği yere gömüldü. Üzerine bir türbe yapıldı. Cenazesi ise Bursa Çekirge'deki önceden yaptırdığı türbesine gömüldü.